Çocuklar, şimdi sizinle Türkçe dersi işleyeceğiz. Türkçe dersinde zıt anlamlı kelimelerin neler olduğunu öğreneceğiz. İsterseniz başlayalım. Nedir bu zıt anlamlı kelimeler? Ee, anlamları bakımından birbirinin karşıtı olan, tam tersi olan kelimelere biz karşıt, zıt anlamlı kelimeler diyoruz. Ee, hem zıt anlam hem de karşıt anlam olarak görebilirsiniz. İkisi de aynı şey, kafanız karışmasın. İsterseniz somut örneklerle bir bakalım. Ee, kalın, ince. Kalın kitap görüyorsunuz ve ince kitap. Daha sonra dolu bardak, boş bardak. Bakın bunlar birbiriyle tam ters, karşıt, zıt anlamlı kelimelerdir. Bir bardak dolu değilse nedir? Boş. Evet. Peki bir kitap kalın değilse nasıldır? İnce. Peki biraz da ben çizim yaptım. Onlardan bakalım. Bir insan uzun değilse nasıldır? Kısa boyludur. Uzun, kısa. Peki bir insan şişman değilse nedir? Nasıldır? Zayıftır. Ne diyoruz? Şişman, zayıf. İsterseniz bunları da yazalım. Uzun, kısa, şişman, zayıf. Güzel. Peki her kelimenin zıt anlamı var mıdır? Hayır çocuklar, her kelimenin zıt anlamı yoktur. Her duyduğumuz kelimenin bir zıt anlamını aramamıza gerek yok. Nedir bunlar? Mesela kitap, yeşil, burun, bahçe, sandalye gibi kelimelerin zıt anlamı yoktur. İsterseniz siz de videoyu izlerken e, yanınızdaki anneniz, babanız ya da ablanız, abiniz kim varsa ona zıt anlamı olmayan kelimeler söyleyebilirsiniz. Birazcık düşünün bakalım. Biz şimdi devam edelim zıt anlamı olan kelimelerden, zıt anlamlı kelimelerden. Yukarıda dedik şişman zıt anlamı neydi? Zayıf. Peki güzel, bir kız güzel değilse nedir? Çirkin. Peki ön, bizim bir önümüz vardır, bir de ne vardır? Arka, arkamız vardır. Peki ağlamak. Ben ağlamıyorsam ne yapıyorumdur? Evet, gülüyorum. Gülmek. Akşam. Akşam olmuş. Peki günün vakti akşam değilse nedir? Öyle düşünelim. Sabah.
Peki bir çocuk çok hızlı koşmuyorsa nasıl koşuyordur? Tam zıttını düşünelim. Yavaş. Güzel. Aşağı. Bunun tam tersi yukarı. Uzun. Yukarıda da örnek vermiştik. Bir kişi uzun değilse nedir? Kısadır. Kıyafetlerimizden düşünelim. Eski. <clears throat> Bir kıyafetimiz eski değilse nedir? Yenidir. Mevsimlerden kış değilse, hava çok soğuk değilse, tam tersi ise, çok sıcaksa bu mevsim nedir? Kışın tam tersi mevsimi yaz. Peki düşünelim. Bir renk simsiyah değilse nedir? Bembeyazdır. Evet, beyaz. Şöyle yapalım. Beyaz. Hı. Peki. Bir mendilimiz var. Bu mendilimiz ıslanmış. Peki ıslanmasaydı, ıslak olmasaydı ne olurdu? Tam tersi kuru. Güzel. Kuru. Bunu da yazdık. Şimdi cümlelerden devam edelim isterseniz. Arkadaşlarım mutlu görünüyor. Peki mutlu değilse bir insan nedir? Üzgün. Şimdi çocuklar kafanız karışmasın. Burada sakın şu hataya düşmeyin. Arkadaşlarım mutlu görünüyor. Mutsuz demeyin. Çünkü mutluyla mutsuz birbirinin e, zıttı değil. Üzgün diyeceğiz. Hani mutsuz değil de üzgündür o. Onu karıştırmayın. Otobüslerde yaşlılara yer vermeliyiz. Buradaki yaşlının zıt anlamı nedir? Evet, bir insan yaşlı değilse nedir? Gençtir. Güzel. Peki ailemden pahalı oyuncaklar istemiyorum. Bir şey pahalı değilse nedir? Ucuzdur. Evet, ucuz. Karşı, karşıdaki dağ ne kadar yüksek görünüyor? Yüksek. Yüksek değilse nedir bir şey? Alçak diyoruz biz buna. Alçaktır. Her gün erken saatte uyuyorum. Evet, biz her gün erken saatte uyumalıyız. Doğru mu? Evet, peki. Bir gün oldu erken uyuyamadık. Erken uyuyamazsak ne oluyor? Ne zaman uyumuş oluyoruz? Daha geç uyumuş oluyoruz. Erkenin zıttı da geçmiş. Peki. Satın alacağım pantolona zam gelmiş. Wow, zam.
Bir şeye zam gelmediyse ne gelir? Tam karşıtını, zıttını düşünün. İndirim. Evet. Buraya da indirim yazıyoruz. Peki şimdi size bunlarla ilgili örnekler atacağım. Siz de onları defterinize yazarsanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.